Günaydınlar, tünaydınlar. Bugün olumlu etkileri de olan ama birazcık zor bir gün. Ayımız Koç burcunda saat yarıma kadar, yaklaşık olarak 1'e kadar en fazla. Böyle bir Mars'la ve Kiron'la çok iç içe olacak. Kendimizle, iç dünyamızla, geçmişle, yaşananlarla, anılarla çok fazla mücadele edeceğiz. Daha kavgalı, gürültülü bir enerji bu ve zarara uğrama ihtimalimiz olan veya geçmişteki zararı fazlasıyla düşünmemize neden olan, artık eskisi gibi olmasını istemiyorum ve burayı sonlandırıyorum, mühürlendiriyorum dediğimiz bir enerji. Sonrasında ay boşluğa geçiyor. O yüzden bütün gün boyunca ister istemez bunu kendi içimizde taşımaya devam ediyoruz. Önemli işlerimizi halletme günü değil ama şu anlamda güzel bir Merkür-Jüpiter üçgeni var. Konuşmalar, iletişim, akış, buralarda bir sirkülasyon olduğu için hali hazırda devam eden işlerimizi belli bir yere getirebilir, sonuçlandırabilir, tamamlayabiliriz. Yani bitirme odaklı, tamamlama odaklı her şeye okeyim. İşte bir belge verilecektir, bir süredir konuşulan bir şeyle ilgili son bir e-mail atılacaktır falan, bunları yapalım. Ama sıfırdan bir başvuru yapacaksak eğer yarını tercih edelim. Çünkü daha ayakları yere basan ve kalıcı sonuçlar elde etmemizi destekleyecek gökyüzü. Bugün sağlık açısından da birazcık zorlayıcı olabilir. Psikolojik açıdan da birazcık zorlayıcı olabilir. Kahramanlaşmaya çalışmak, kahramanlar, erkekler, bireysel davrananlar, bencil kişiler, o bencilliklere karşı mücadeleler, biraz daha bunlarla uğraşacağız gibi duruyor işin açıkçası. Dediğim gibi bir tık daha yıpratıcı hissedecektir. Bir tık daha geçmiş ve bugünü iç içe getiren bir görünüm olacaktır. Anlaşmalar ve iletişim açısından ise tohumları atalım, elimizdeki işleri bitirelim. Yarın 0 kilometre başlangıçları için çok daha akıllıca bir enerji var, daha kalıcı bir enerji var. Görüşmek üzere.